Mezitli Belediyesi tarafından beş Haziran Çevre Günü etkinlikleri kapsamında sahil temizliği yapıldı. Temizlik kampanyasına Mezitli Belediye Başkanı Neşet Tarhan'ın yanı sıra Mezitli Kent Konseyi Başkanı Sibel Gelbul ve üyeleri, Mersin Çevre Dostları Derneği Başkanı Sabahat Arslan ve üyeleri, belediye meclis üyeleri, bisiklet platformları, belediye çalışanları ve vatandaşlar katıldı.
Herkes grup grup alırsa daha iyi olur.
Ancak çevre temizliği için gelen vatandaşlar sahillerin önceki yıllara göre daha temiz olduğunu görerek kısa sürede etkinliği tamamladı. Mezitli Belediyesi'nin Çevre Müdürlüğü'nden kiralaması sonrası sahillerin daha temiz olduğunu dile getiren vatandaşlar, belediye çalışanlarının özverisi ve duyarlılığına teşekkür etti. Çevrenin temiz olmasında belediye çalışanlarının özverisinin ve vatandaşların duyarlılığının önemli olduğuna vurgu yapan Başkan Tarhan, sahilleri temiz tutan tüm vatandaşlara ve etkinliğe destek verenlere teşekkür etti. Etkinliğe katılanlara bir de sürpriz yapan Başkan Tarhan, Mezitli Belediyesi'nin öncülüğünde gönüllülerin de desteğiyle üretilen kompost hediye etti. Pazarlarda toplanan ve evsel atıkların öğütülmüş ağaç dallarıyla harmanlanarak işlemden geçmesi sonrası üretilen kompost hakkında bilgiler veren Başkan Tarhan, önümüzdeki süreçte bu durumu daha yaygın hale getirmek istediklerini söyledi.